3. SINIF Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 94 ünitemize hazırlanalım. Aşağıdaki bilmeceleri cevabına uygun görsellerle eşleştirelim. Beyazdır elbisesi, şefkatlidir sesi. Hasta olan herkese uzanır onun eli. Evet, buradaki arkadaşlar doktor. Yeşildir pijaması, tatlı mı tatlı, yazın serinletir, herkes onu tatmalı. Yazın serinlettiği için karpuz. Gözle görülmez, şekli bilinmez. Vücudumuza girdiğinde bizi hasta eder, mikrop. Yaştır kurumaz, içinde tuz olmaz. Arılar çalışarak toplar, tadına doyum olmaz. Arılar topladığı için bu da bal. Sayfa 95. Kişisel bakım ne demektir? Anlatalım. Evet, kişisel bakım kendi temizliğimizi yapmaktır. Mesela dişlerimizi fırçalamak, duş almak, tırnaklarımızı kesmek, saçlarımızı taramak gibi düşünebiliriz. Değerlendirme, kişisel temizliğimizi yaparken hangi kaynakları kullanıyorsunuz? Evet, elektrik kullanıyoruz. Elektrik, su gibi kaynakları kullanıyoruz. Sayfa 96. Boşlukları dolduran dişlerimizi fırçalarken yeteri kadar diş macunu almalıyız. Banyo yaparken sabun ve şampuanı israf etmemeliyiz. Evimizde kaynakları tasarruflu, evet, tasarruflu gitti, israf gitti, diş macunu gitti. Saç kurutma makinesi gereğinden fazla çalıştırmamalıyız. Dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakmamalıyız. İkinci soru. Aşağıdaki tabloda yazan kaynakların hangi ihtiyacı karşıladığını yazalım. Evet, elektrik ısınmada bizi aydınlatır, aydınlanma ya da aydınlatma da yazabiliriz. Bir de çeşitli elektronik araçların elektrikle araçları çalıştırma.
Su, temizlik, sulama, bir de gıda olarak içme. Odun, ısınma, bir de birçok aletler arkadaşlar ağaçlardan, odunlardan yapılır. Kömür, ısınma ve enerji üretiminde. Doğalgaz yine aynı şekilde ısınma, sıcak su üretir. Bir de tüp yerine arkadaşlar yemek yapma, ocakta bir şeyler pişirme anlamında kullanılabilir. Bazı yerlerde arkadaşlar doğalgazdan elektrik üreten enerji üretimi de yazabiliriz buraya. Enerji üretimi. Sayfa 97. Açıkta satılan yiyecekleri satın almanın sakıncaları nelerdir? Evet, açıkta satılan ürünler arkadaşlar bizim için son kullanma tarihi geçmiş olabilir. Ürün bozulmuş olabilir. Bir de açıkta satıldığı için arkadaşlar mikrop bulaşma ihtimali açık havadan dolayı daha fazladır. Alt tarafına geçelim. Sayfa 98. Yiyecek ve içecek satın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bir diyelim. Son kullanma tarihine mutlaka bakmalıyız. Pakette yırtık, açılmış ambalaj var mı? Buna dikkat etmeliyiz. Bir de ambalaj kontrolü yazabiliriz. 2. Bilinçli tüketici olmak ne demektir? Evet, önceliğimiz, öncelik ihtiyacımız olmalı. Ürünleri kontrol etmeli. Yani son kullanma tarihi ve ambalajına bakmalıyız. Sayfa 99. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki resimlerde çocukların tükettikleri yiyecek ve içecekleri inceleyiniz. Bu yiyecek ve içecekleri tüketmeleri sonucunda neler olabileceğini yazalım. Evet, burada açıkta satıldığı için arkadaşlar, açıkta satıldığı için ve içinde ne olduğunu bilmediğimiz için bize zarar verebilir. Asya son kullanma tarihi geçmiş olan sütü içti. Evet, hasta olabilir değil mi?
Hasta olabilir veya zehirlenebilir. Merve annesinin buzdolabına koymayı unuttuğu eti yedi. Et bozulmuş olabilir. Tüketince bizi hasta edebilir. Sayfa 100. En sevdiğiniz meyveler hangileridir? Bu meyveleri hangi mevsimde tüketiyorsunuz? Ben en sevdiğim meyve arkadaşlar yaz meyveleri olan kiraz ve karpuz gibi kendinize göre cevaplayabilirsiniz. Sayfa 101. Değerlendirme. Kış mevsiminde tükettiğimiz sebzelere örnekler verelim. Evet, kış mevsiminde biz ıspanak, pırasa, kereviz, karnabahar gibi sebzeler tüketiyoruz. Yaz mevsiminde yetişen meyveleri sormuş bize. Yaz mevsiminde çilek, erik, karpuz, kiraz, şeftali gibi örnekler çoğaltabiliriz. Sayfa 102. Meyve ve sebzeleri mevsimlere göre tüketmenin önemi nedir? Mevsiminde daha doğal ve hormonsuz olacağı için daha sağlıklıdır. 2. Bulmacadaki meyve ve sebze isimlerini bulunuz. Bunlardan yaz mevsiminde yetişenleri güneş resminin altına, kış mevsiminde yetişenleri kar tanesinin altına yazalım. Evet, buradaki bulmacadakileri direkt altına yazıyorum arkadaşlar. Bunlar nedir? Domates, yaz, patlıcan, yaz, kavun ve üzüm. Kış isim arkadaşlar mandalina, ıspanak, portakal ve lahana.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.